İzlediğimiz bu videonun sizce tiyatro ile ne gibi bir alakası var? Baktığımızda insanların değişik kıyafetler giydiğini, değişik hareketler yaptığını ya da bir şeyler mırıldandığını duyuyoruz. Peki bunun bizim konumuz olan tiyatro ile ne alakası var? Buna çeşitli cevaplar verebilirsiniz. Hatta bazılarınız bunun üzerine hiç düşünmemiş de olabilir. Videoyu ilk izlediklerinde aa çok komikmiş ya da ürkünç gelebilir, korkutucu gelebilir. Ama genel anlamda baktığımızda aslında bu insanlar bir tiyatro yapıyorlar. Nasıl bir tiyatro? Şöyle ki tiyatronun kökeni olarak biraz önce videoda da izlediğimiz bu dini törenler kabul edilmekte. İlkel zamanlarda insanlar inandıkları ruhlarla ya da tanrılarla bir nevi iletişim kurma isteği duyuyorlar. Ve bu istek doğrultusunda da çeşitli törenler düzenliyorlar. E şimdi ben mesela hava tanrısıyla ya da ateş tanrısıyla bağlantı kurmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Bu durumda kafasında nasıl bir ateş tanrısı varsa, mesela diyelim ki kırmızılar giyinmiş. O da yani onu temsil edecek olan din adamı da gidip kırmızılar giyiniyor. Ya da ateşi andıran şeyler üzerinde, semboller üzerinde taşıyor ve ateş etrafında dans ederek bir nevi bu tanrıyla, yani ateş tanrısıyla bağlantı kurduğuna inanıyor. Ve yine bu tören esnasında ağzından bir takım şiirler ya da sözler mırıldanıyor. Ve bu sözlerin ateş tanrısına ait olduğunu söylüyor. Yani tiyatro ilkel dini törenlerde ortaya çıkmış ve biraz önce bu dini törenleri gerçekleştiren din adamları da bizim ilk tiyatrocularımız olarak kabul görmektedir. İzlediğimiz bu videoda tiyatronun nasıl doğduğunu ve ilk tiyatro yapan kişilerin kimler olduğunu gördük. Günümüzdeki modern tiyatronun doğuşuna baktığımızda ise bizi yine bir dini tören karşılar. Antik Yunan'da, yani eski Yunanlarda bağ bozumu şenlikleri yapılıyor. Ve bu bağ bozumu şenliklerinde şarap tanrısı Dionysos'e bir takım adaklar sunuluyor. Yine onun adına bir takım eğlenceler yapıyor. Ve bu eğlencelerde halkın bir grubu toplanıp kimisi şarkı söylüyor bu gruptan, kimisi hikayeler anlatıyor, kimisi ise belli başlı insanları taklit ederek insanları güldürüyorlar. Bu gruba biz koro diyoruz. Daha sonra bu koronun önüne Tepsis adında bir şair milattan önce altıncı yüzyılda bir oyuncu koyuyor. Ve bu oyuncu koronun önünde değişik taklitler yapmaya başlıyor. Aslında bu bir nevi şarap tanrısı Dionysos'u taklit ediyor. Daha sonra ise Aisuklos adında başka bir şair bu oyuncunun karşısına başka bir oyuncu daha ekliyor. Ve bu şekilde bir diyalog başlıyor bu iki oyuncu arasında. Yani bir nevi karşılıklı konuşma başlıyor. Daha eklemeden sonra bu oyuncuların kendi aralarındaki konuşmaları ve birbirleriyle olan hareketleri koronun önüne geçiyor. Koro daha arka planda ve daha önemsiz dururken bu oyuncuların yaptıkları ve söyledikleri şeyler halkın daha çok dikkatini çekiyor. Bu da ilk tiyatronun, yani günümüzdeki modern tiyatronun doğuşu olarak kabul ediliyor. Tiyatro doğduktan sonra gelişerek değişik türlere ayrılmıştır. Bu türlere baktığımızda ilk olarak tragedya yani trajedi, ikinci olarak komedi ve üçüncü olarak da dramı görürüz. Bu türlerden ilki olan tragedyayı ele alırsak, tragos keçi, oidia ise ezgi demek olup keçi ezgisi anlamına gelir. Ve bu tür zaman içinde çeşitli katı kurallara sahip olmuştur. Tragedyanın genel özelliklerini anlatırken Aiskylos'un Zincire Vurulmuş Prometheus adlı eserinden yararlanalım. Bizi ilk olarak koro karşılar.
Karşında gördüğün kişi insanlara ateşi veren Prometheus'un ta kendisi.
Önde bir oyuncu, arkada ise koro vardır. Koro tragedyalar için önemlidir. Tragedyanın temel öğesini oluşturur. Koro bazen oyunu seyirciye anlatır, oyunun hikayesini. Bazen de yağmur, rüzgar, kuş gibi sesler çıkarır. Bir diğer özelliği ise kahramanlarının soylu kişiler ya da tanrı ya da tanrıçalar olmasıdır. Videoda da gördüğünüz gibi oyundaki yani sahnedeki iki kişiden birisi Prometheus ki kendisi bir Yunan tanrısıdır. Onun karşısındaki Okyanus ise yine bir nehir tanrısıdır. Bu bakımdan kahramanları soylu kişiler ve ya da tanrı ya da tanrıçalar olduğu için konuşulan dil de üstün bir dil olup kaba sözlere kesinlikle yer verilmez. Tragedyanın bir diğer özelliği üç birlik kuralına uymasıdır. Nedir bu üç birlik kuralı? Yer, zaman, olay birliğidir. Yani Oyun aynı yerde gerçekleşir. Aynı zaman aralığında, yani yirmi dört saatlik bir zaman aralığında geçer ve tek bir oyun etrafında, tek bir konu etrafında gerçekleşir. Biz buradan zincire vurulmuş Prometheus videosuna dönersek, oyunun baştan sonra hep aynı sahnede, hep aynı konu üzerinde ve aynı zaman aralığının ilerlediğini görürüz. Biz buna üç birlik kuralı diyoruz. Tragedyanın Antik Yunan'daki en önemli temsilcileri Aiskhylos, Sofokles ve Euripides'tir. Fransız edebiyatında ise Corneille ve Racine bu türde önemli eserler vermişlerdir. Bugünkü videomuzda tiyatronun nasıl doğduğunu, nasıl geliştiğini ve tiyatro türlerinden tragedyayı kısaca işledik. Çok fazla detaya inmek istemedim. Ancak videonun sonuna tragedya ile ilgili kitapları ve bazı filmleri ekleyeceğim. Onları izlemenizi, imkanınız olursa da okumanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde tragedyayı bir daha unutmayacaksınız. Tavsiye ettim ama izleyin.